Herkese merhaba arkadaşlar. Anthony Joshua Oleksandr Usyk maçı yaklaştı ve bu maça yaklaşırken boks hayranları, boksu takip eden insanlar Facebook, Instagram, YouTube gibi sosyal medya üzerinden bu boksörle ilgili herkes hayran oldu veya işte özelliklerini beğendi, boksunu beğendi boksörün e, gözlemlerine göre işte diyor Anthony Joshua kazanacak, kimi diyor Usyk kazanacak. Biraz buna açıklık getireceğim. Ben de oraya küçük resimde bir yüzde koydum. Siz de orada yüzde kaç kaç e, hangi boksörü destekliyorsanız veya hangi boksörün kazanacağına inanıyorsanız orada yüzde kaç veriyorsanız orayı yazın ve açıklamanızı, yorumunuzu yapın ve ayrıntılı bir şekilde yapın. Boksörün özelliklerini anlatın ve nasıl ve neye göre kazanır e, bunu açıklayın. Ben de oradan yorumları okuyorum ve ona göre ben de e, düzelecek bir şey varsa düzeltirim ve onunla ilgili de sonrasında bir video çekerim. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek gerekirse e, iki boksör birbirini iyi tanıyor. İki boksör birbirlerini e, doğal olarak maçlarını izleyip çözerek ringe gelecek ve ona göre bir taktik uygulayacaklar birbirleri üzerinde. Ve burada kendi boksunun dışına çıkan, yani alışılmış boksu değil de biraz da farklı bir stilde ringe kim girerse o bu maçı kazanacak ve bu maçta performansı kimin daha iyiyse o kazanacak. Öncelikle şunu bilelim. Ee, Anthony Joshua'nın yirmi dört maçı var. Bir yenilgisi var. Aynı şekilde e, Alexander Usyk'in hiç yenilgisi yok. Serisini eğer Anthony Joshua maçı kazanırsa o bozacak. Tabi bu biraz zor. E, Anthony Joshua'nın yirmi iki nakavtı var. E, Alexander Usyk'in on üç nakavtı var. on sekiz maç, on üç on üç nakavt. Bence çok iyi bir grafik. Burada şunu söyleyeyim. E, bu maç e, bu zamana kadar yaptıkları maçlara baktığımızda Anthony Joshua bir Klitschko maçında zor bir maç. Ondan sonrasını bilmiyorum. Aynı şekilde Alexander Usyk de Muhammed Ali Kupası'nda zor bir maç yaptı finalde. Ağır bir maç yaptı. Ee, ondan sonraki maçlarını çok da hatırlamıyorum. Yani ondan önceki maçları da çok zor maçlar değildi işin açıkçası. Rahat aldıkları maçlar oldu. Ben öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu iki boksör de zaten olimpiyat şampiyonu. Boksu iyi bilen, boksa e, belli tecrübe, bilgi ve e, her şeye sahip iki boksör. Ringde çok rahat olacaklar. Çünkü ringin o atmosfere alışkınlar, o ambiyansa alışkınlar. Hani e, el, elleri ayakları titremeyecek veya nefesleri kesilmeyecek. Ringe çok rahat girecekler. Yalnız burada şu var. Öncesinde iki boksör de psikolojikmen e, ringe girdiklerinde maça hangisi daha hazır olursa kafa olarak O zaman e, enerjisi kimin daha yüksekse bu maçı o alacak. Tabi burada iki boksörün de farklı özellikleri var. Özellikle de e, Anthony Joshua'nın aparkatları meşhur. Aparkatlarıyla knockout ettiği boksörler kroşeleriyle. Aynı şekilde Oleksandr Usyk ters gard ve rakibinin geri yumruğunu çok iyi boşalıyor. Ve burada e, eğer ki Anthony Joshua'ya o boşalıp o zamanlamayı iyi ayarlayıp o direklerini sağlam vurursa e, Anthony Joshua'yı düşürebilir. Aynı şekilde Oleksandr Usyk e, dayanıklı bir boksör. Daha önce knockout olmadı ama şu bir gerçek. Anthony Joshua'nın özellikle sağ aparkatları çok tehlikeli vuruyor bazen. Örnek vereyim, çıkıp alttan çok iyi sokuyor. Eğer ki e, bu aparkatı Alexander Usyk'e çok iyi nokta vurursa e, zor durumlara düşürebilir Usyk'i. Usyk ve Anthony Joshua arasında geçecek maç e, şu bir gerçek, ikisi açısından da hiç kolay olmayacak. Birisi düşünün çok akıllı ringde dövüştüğü zaman e, çok akıllı boks yapıyor ve maçı e, bir seviyede götürmeyi biliyor ve sonunda e, galip gelebiliyor. Bu da e, Anthony Joshua. Usyk gözleri çok iyi, refleksleri çok iyi, ayakları çok iyi, mesafeyi ve zamanlamayı çok iyi ayarlayan bir boksör ve her yerden e, yumruk vurabilen o esnekliğe sahip bir boksör. Burada da Anthony Joshua özellikle de dediğim gibi e, Alexander Usyk'in geri yumruğuna çok dikkat etmesi gerekiyor. Zaten Anthony Joshua sağ direklerini çok iyi vuruyor rakiplerine. Ama e, Alexander Usyk'in de zaten en çok sevdiği yumruk da bu. Yani o sağ yumruğunu çıkartması direkt olarak ve onu çok iyi gözlüyor. Geldiğinde de gereğini yapıyor. Bu da onu zor duruma düşürebilir. Alexander Usyk Anthony Joshua maçı beklenen maç mı? Beklenen maç bence. Heyecan verecek mi? Son derece heyecanı yüksek bir maç olacak. Çünkü hani bundan önce maçları izledik ve bundan sonra da izleyeceğiz. Özellikle de şimdi e, Caleb Plant Canelo maçı var. İnsanlar şunu biliyor. Çok zor bir maç olmayacak. Hani çekişmeli bir maç olacağını kimse düşünmüyor. Ama bu maçın çekişmeli geçeceğini, bu maçın iki boksör içinde zor bir maç olacağını herkes biliyor. Aynı şekilde Tyson Fury e, maçı da e, Deontay Wilder'la yapacağı maç da zorlu geçeceğini herkes biliyor. İnsanlar bu şekilde maçlara kilitleniyor arkadaşlar. Bu şekilde maçları bekliyor. Çünkü bu şekilde e, Zor maçlar, reka, e, rekabeti yüksek maçlar insanlara insanlarda heyecan uyandırıyor. Ne ol, nasıl olacak, kim nasıl dövüşecek? Ve burada şu var, insanlar boksla ilgili gerçekten ringin içerisine iki boksör girdi mi bir şeyler bekliyor. Yani bir stil, farklı bir yumruk, örnek vereyim net, sert yumruklar, o mücadeleyi yani birbirlerine o yaptıkları atakta o amansız mücadeleyi görmek istiyorlar. Ama bazen de dediğim gibi rakibin birisi zayıf, birisi e, güçlü olduğu zaman doğal olarak insanlar böyle maçlardan zevk almıyor. Boksta her zaman şu var. Boks rekabet, insanlar rekabet edenleri seviyor. Mücadeleci boksörleri seviyor. Özellikle de bir Japon'la e, İspan, e, Meksikalı'nın maçı vardı ve Meksikalı Japon boksöre dünyanın yumruğunu vurdu. O kadar net yumruklar vurmasına rağmen o kadar e, e, onu ona karşı e, ataklarını arda arda yapmasına karşı o kadar Japon yumruk yemesine rağmen hala Meksikalı boksöre yumruk atması ve mücadele etmesi, maçı bırakması e, insanlar tarafından Japon boksör ayakta alkışlandı. Gerçekten ben de alkışladım. Ben hani maçı bırakır işte çünkü çok ağır yumruklar yedi. Hani pes eder falan gibi düşünürken aksine hakem bıraktırmasaydı Japon hala yumruk atıyordu. Hala mücadele ediyordu. Ama e, hakem baktı ki çok fazla yumruk aldı. Çok ağır yumruk aldı. E, hani zaten maçı da e, net bir şekilde kaybetmişti. Yani puanlamaya kalsa maçı maç e, Meksikalı'nındı. Doğal olarak da sağlık her şeyden önemli. Bir boksörü fazla da ezdirmeye gerek yok. Hakem e, kendine yakışanı yaptı. Boksa yakışanı yaptı. Maçı bitirdi ve maçı Meksikalı kazandı. Biz de burada dediğim gibi mücadele. İki boksörden de insanların beklediği tek şey mücadele. İki boksör ringde on iki round boyunca e, taraftarları, ring etrafındaki insanları yaptıkları boksla mutlu edecek. Şuna da inan, inanabilirsiniz. Ben e, boksörlerin son e, görüntülerine bakıyorum. İkisi de fizik olarak kendini çok iyi hazırlıyor. Özellikle Anthony Joshua biraz daha zayıflaması, yani biraz daha e, zayıfladığı zaman e, hızı artar. E, örnek vereyim, daha hareketli olur, ağır olmaz. Bu yüzden bence en doğrusunu yaptı. Andy Ruiz maçı onu artık her maça full konsantre, full dikkat, her maçı ciddiye almasına neden oldu. Ve burada da şunu gördüm. Ee, Anthony Joshua ciddiyetli çalışıyor bu maça. Çünkü karşında rakibin farkında. Rakip güçlü bir rakip. Alexander Usyk olimpiyat şampiyonu. Aynı kendi gibi. Ee, Anthony Joshua da sağlam çalışıyor. Usyk de sağlam çalışıyor. Bu maçta boks adına her şeyi göreceğiz. Bu maçta Boks adına güzel şeyler olacak ve dünya bir kez de böyle önemli bir maça tanıklık edecek. Bakalım bu maçta kimin performansı daha iyi olacak? Bu maça kim daha iyi hazırlanmış? Mental olarak, fiziksel olarak, teknik ve taktik olarak bunu hep birlikte göreceğiz. Ama e, şu bir gerçek, doğrusunu söylemek gerekirse içimden geleni söyleyeyim. Usyk burada e, bir sürpriz yapacak gibi geliyor bana. İnşallah yanılmam. Çünkü e, Usyk gerçekten bazen e, teknik olarak e, farklı gelebiliyor rakiplerine. Anthony Joshua'ya inşallah çok ters gelmez. Zaten kendisi ters kart bir boksör. Bu maçta zor bir sınav Anthony Joshua için, aynı şekilde Alexander Usyk için de. Ama e, ikisinin dediğim gibi maçtan önceki çalışma sistemi düzenli ve sistemli kim çalıştıysa, kim daha çok emek verdiyse bu maçı o kazanacak. Tabi emeklerini önemli olan da ringe yansıtmak. Bazı boksörler olur, ring e, maça kadar çok çalışırlar, elinden gelen her şeyi yaparlar. Ama o e, enerj, enerjisini, yaptığı çalışmayı ringe yansıtamadığı zaman hiçbir e, faydası yok, geçerliliği yok. Önemli olan o on iki rounda o emeklerini ve çalışmasını yaymak. Bunu kim e, yaparsa doğal olarak da ringden zaferle ayrılır. Bu belki Alexander Usyk olacak. E, belki Anthony Joshua olacak. Ama biz her zaman kim kazandıysa onu alkışlayacağız. Kimin kim hak ettiyse onu alkışlayacağız. Örnek vereyim. Belki bu maçı e, Anthony Joshua hak ettiği halde Alexander Usyk'in eli kalkarsa ben Anthony Joshua'yı alkışlarım. Alexander Usyk'i değil. Ben bu maçı hakkıyla kimin kazandığına vicdanen ve kalben inanıyorsam ben onu alkışlarım. Bir, yani önemli olan zaten budur. Adaletli birisi, vicdanlı birisi bunu yapar. Ee, yani hakemlerin haksızlık yapmasına biz de müsaade etmeyeceğiz. Kendimiz e, bunu e, defalarca da zaten bazen bu şekilde e, olaylar olduğu zaman bunu da söylüyorum zaten. Hani şunu da demiyorum, her hakem veya şu haksızlık yaptı demiyorum. Olabiliyor bazen sporda, e, bazı sporcuların da hak yenebiliyor. İnşallah bu maçta böyle bir şey olmaz. Kim hak ediyorsa maç onun olur. E, zaten böyle büyük organizasyonlarda, büyük maçlarda e, bu da olmuyor zaten. Kim hak ediyorsa hakemler de ona veriyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, videonun e, önerilenlere e, açılması için, daha çok kişiye YouTube önermesi için beğenileriniz önemli, yorumlarınız önemli. E, yani zahmet edip e, yorum yaparsanız e, benim için bunlar e, önemli. Çünkü YouTube daha çok kişiye göstertiyor. Videoyu insanların beğendiğini düşünerek siz de e, bunda e, Zahmet edip yorum yapın arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.